Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda hoş geldiniz. Bugün bir mücevher dükkanı soy oyunu oynayacağız. Roblox'ta böyle bir oyun varmış. Aa, dolarlara bak lan, Amerika'da mıyız? Amerika'da bakalım hangi sokaklardayız? Neredeyiz lan biz? Nereye gideceğiz ki? Bakalım, yolda üç beş tane para buldum ama gidecek yeri bulamadım ya. Aha, bıyıklı bir abi var burada. Yo dad. Yo, merhaba arkadaşım. Mücevher mağazasını soyalım. Evet evet ama nerede olduğunu anlayamadım. Neyse şu paraları da toplayayım bakayım. Bir sürü para ver la. Bu oyun bitmez oğlum. iki yüz elli tane parayı bulana kadar var, oyun bitmez. Her deste bizim zengin olma adımımızdan bir tanesi. E benim gitmeme gerek kalmadı dükkana, zaten yolda buldum altı deste para, yetmez mi? Oha, iplerden mi gideceğiz? Oğlum ben cambaz mıyım lan, iplere tırmanayım? Vallahi billahi var ya. Ha, aynı adamdan burada da var. Ne diyor bıyıklı abi? Eee diye. Çatıda kuş kakasına dikkat et diyor. Oğlum bu ne biçim bir planlamadır böyle, şeye mi gidilir la, böyle sokağına mı gidilir la? Ne biçim adam bunlar? Kuş kakasına dikkat et derken yerdekilerden kastediyormuş. Ben hiç fark etmedim niyeyse. Kuş kakaları. Kuş poklarına basmayalım. Tamam, basmayalım. Şöyle geçelim. Hop. Tekleye tekleye zıplaya zıplaya geçtim. Güzel, checkpoint mi bu? Çok iyi. Oğlum buharları tosmamak lazımmış. Ben niye buharları tostum, direkt öldüm la? Bir dakika. Aha, para buluyorum paso. Güzel. La oğlum yine öldüm ben. Oğlum bir dakika, benim, benim beynimde bir sıkıntı var değerli dostlar. Bu beynimdeki sıkıntıyı çözmek için sizlerin değerli like'larına ihtiyacım var. Videoyu likelamanız gerekiyor, size zahmet. Bir de abone olsanız çok güzel olabilir. Şimdi teşekkür ederim. Şimdi para, para kaldı. Lan para kaldı orada. Alamıyorum. Neyse kalsın ya, bir deste de benden olsun. Hmm, yeni destelerden buldum. Evet yine dayı. Oğlum ne kadar çok para deste. Kim düşürmüş bu paraları buraya? Hop, bir deste daha aldım. Oğlum zengin oldum zaten ya inmeden. Aa, bunlar ne? Mağazanın güvenlik önlemleri. Tosarsak alarm çalacak ve bizi yakalayacaklarmış. Kafam tosar mı lan benim buraya? Bence tosmaz ya. Heh, cüce olmam ilk defa bir işe yaradı. Güzel. Abiden var. Mavi lazerlere dikkat edin diye. Daha doğrusu tam ortasına zıplasak. Bu ne la böyle? Kim la bu? Yakından bakayım bakayım. Ben çok merak ettim. Güvenlik mi lan bu? <laughs> Yakaladı bizi lan. Adamın dikkat et dediği güvercin mi yazıyordu? Güvenlik yazacağını güvercin mi yazmış? Ne yazmış? Oğlum yine yerden başlattı. Yani yok, yerden başlatmadı. Kamerayı ters başlatmış. Burada Talödet diye bir adam var. İyi, neyse ki yakalanmadık. Buradaki alarmlere tosmamamız gerekiyor şimdi. Bu alarmlere tosarsak alarm çalışır ve bizim yakalanmamız işten bile değil. Oha, mücevherlere bak la. Heykellerde bir sürü mücevher var. Onları takacağını ben takayım. Ne olacak yani, benim kolyem bak. YouTube kolyem var burada. YouTube kolyemin yerine bir tane daha takayım. Bu ışıklara da yakalanmayalım. En son bunları Alcatraz hapishanesinde falan görmüştüm ben. Dolarları toplayalım. Oh, ne diyor? Bu kapı kilitli, çocuklar bazen tünel odasından tünel gazdı diyor. Gidelim, tünele mi ineceğiz? Hadi bakalım inelim bakalım. Nereye gidiyor? Yine kanalizasyonu çıkmasın da bari para toplarken rezil kepaze olmayayım. Oğlum elli beş deste para toplamışım, aşağıda yazıyor elli altı deste para toplamışım. Yeter artık, ben gideyim, emekliliğimi ilan ediyorum zaten.
Her destede on bin dolar olsa ya da hadi beş bin dolar olsa yani iki yüz elli bin dolar yeter herhalde ya. Kendime mütevazı bir ev alırım yani Florida'dan falan böyle bir artı bir. Kayaların üstünden gideceğiz ama bu kayalar altında lavlar var. Hayır. Oh. Granit, granit. Vallahi lavların olduğu yerde granit döşemiştir. Zaten lavlar granitten mi oluşuyordu? Granitler lavdan mı oluşuyordu? Ha, granitler lavdan oluşuyordu. Al sana lavdan oluşan granitler. Kendin granit oldu şimdi porsuk. Önüne baksana evladım. Ah Allah'ım yarabbim. Bazen çok beceriksizliğim oluyor işte. Yapacak bir şey yok. Bak yine aynı yerde düştüm. Kim yaptı lan bu platformu? Ne var orada? Sabun mu sürdünüz? Yağ mı sürdünüz? Ne sürdünüz lan oraya? Bu küflü demirler bu kadar kaymaz ki ya. Bak yine haşır taşır ses geldi. Çok dikkatli olacağız değerli dostlar. Şimdi ben dikkatli olacağım. Bir sefer düşmeyeceğim. Niye düşüyorum ki ben oradan? Düşecek bir şey de yok. Başım mı dönüyor benim? Ne oluyor ben? Yemek mi yemedim? Ne oldu? Ha, yemek yemedim, evet diyetteyim. Bak yine düşüyordum aynı yerden. Niye tümsek yapmışlar? Oraya garip bir tümsek yapmışlar. Yukarı çıkılacak yer olduğundan orası görünmüyor. Zor görünüyor. Ve düşüyorsun. Güzel. Bir sefer geçtik. Zor da olsa yukarıya tırmanacak bir yer gördüm. Para. Bırak lan, ben hayatta almam onu. Keşke alsaydım bari, parayı alıp ölseydim bari ya. Ne kadar geriden başlatır ki? Yok, çok geriden başlatmadı. Güzel. yetmiş bir deste oldu. iki yüz elli deste. La alacağım ben. A, yine alamadan mortu çektim. Neyse ya, kalsın sizin olsun. Direkt atlasam mı? Oh be. Vallahi var ya, akıl, akıl bende yani. Bak. Yukarıya tırmanacak bir yer var mı? Yok. Güzel. Düşer miyim diye baktım. Orada genelde bir tümsek olduğu zaman aşağı düşürüyor. Bu ne la böyle? Oha, paralar var arkasında. Dinamit minamit lazım bu kayaları patlatmak için. E E buradan mı gideceğiz? Oğlum nereye gidiyoruz biz ya? Adamın ağzına mı gireceğiz orada, heykelin ağzına mı gideceğiz? Ne bu böyle? Parayı ıskaladık. Bu kötü oldu. Ama en azından checkpoint aldık. Bu da bir şeydir yani. Bak. Ya karşıda kayanın üstüne atlamaya çalıştım, düştüm. Yo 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 bu kadar olmaz. Hemen dönmeliyim. Döndürün beni. üç para destesi daha buldum. Güzel. Bu sefer bekleyeceğim. Bak para bana geliyor. Oh beleş para en sevdiğim. Şimdi tam zamanı. Checkpoint aldık. Harika. Derken ulan var ya, içimden de bir iş geçmişti dedim. Bu, bu dedim platform kayalar dedim kesin düşer dedim. Tam demeye kalmadan ağzımı açamadan düştüm ya la. Bak hepsi kırılıyor. Bazıları çürük. Kesin para olan da çürüktür diyordum ki ne? Vallahi çürükmüş. Ben bunun ağzına niye gireceğim oğlum? Dişleri zaten körkümüş. Neyse şuradan devam edelim. Hmm, para buldum. Ne diyor abi? Abi selam. Devam et, buradan çıkmalıyız. Çıkalım.
Hadi bakalım nereye gideceğiz? Soson ne haber kız? Ne yapıyorsun? Sen de mi geldin buraya kadar? Aferin sana, geçmişsin, becermişsin. Yani becerikli insanları görmek güzel ama bu nedir arkadaşım ya? Oh be, o kadar da zorlanmadım. <laughs> Kız sen kaldın mı orada? Vallahi zorladım geçtim seni, kusura bakma ama. Aşağı düştüm bir dakika. Ee, çok da fazla dalga geçmemek lazımmış. Hmm, bu ne lan mancınık gibi. Hop. Kaldır beni. Oh be, sen beni kaldırabiliyorsan her şeyi kaldırırsın yani. Benim gibi ağır şişkoyu da kaldırabiliyorsan. Oha yaprakları yap. Oğlum ben zayıflamışım lan, yapraklar bile kaldırıyor beni artık. <laughs> Bu güzel haber. Güzel haber, güzel. Oh checkpoint de aldık. Oradan düşerim diye çok korktum bir an ama sıkıntı yok. Halledeceğiz galiba. Dur bakayım. Hop bidik. Güzel güzel devam. Abi ne haber? Bıyıklı abi. İlerideki boulder'a dikkat. O ne demek la? Top mu geliyormuş? Uuu tamam. La oğlum ya, ben kaybolacak sanmıştım. O durdu bana çarptı. Aa üç tane de para buldum. Bu ne la, bayılmış kalmış burada. Aa top. Geçti gitti. Yine mi gelecek? Gelsin. Geç. Ha, öldü lan bu. Ne oldu ki buna? Onun topu başka zamanda mı geliyor? Lan ne oldu? Sıkıştım ben burada. Bak var orada. Kıpırdayamadım bir an. Çok kötü. Orada bir an sıkıştım kaldım. Top geçsin. Sakın sakın sakın. Nereye gideceğim ki? Heh. Oh be, kurtuldum. Çok iyi. Şuradaki paraları da toplayayım da. Oğlum mücevher dükkanının altına indik. Sonra başımız tünellerden başka bir şeylere karıştı. Kafam karıştı. Ne diyeyim ben ya? Duvarı kazdık, çabuk merdivenden çık. Çıktı. Oh be, geldim galiba yine. Oh nereye geldim lan? Kasa deposunun olduğu yere mi geldim? Bakalım nereye geldim? Dışarı çıktım. Tel örgüler var burada. Hapishane gibi bir yer var. Oğlum hapishaneye çıkmasın bu işin sonu. Daha yakalanmadan hapishaneye kendi ayaklarıma girmeyeyim ben. Ne diyor bu? Açmak için havalandırmanın koluna tıklayın. Tıkladım. Hadi gidiyorum ben. Arrivederci. Aa paralar. Oha oha. Bir dakika. Arasına anahtar sıkışmış. <laughs> Ben de diyorum ne oluyor? Harika. Çok güzel. Şimdi ilerleyelim. Lan lazerler bana çarptı ya. Öf. Yine aynı yerdeyiz. Çok kötü. Biraz geriden başlatıyor ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde geçmeyi başarmamız lazım. O lazerlere tosarsak en geriden başlatacak. O yüzden hiçbir şekilde lazerlere dokunmamamız gerekiyor. Hmm. Bence kolay geçeriz ya. O kadar zor değil burası. Ben diyor şeyin diyor korumanın diyor sesini mi duydum diyor, kafasını mı duydum diyor. Ne diyor anlamadım. Bir şeysini duydum dedi ama kesin burada başımıza felaket gelecek yani. O ne la? Aa, guard bu muymuş? Abi senin gövden sanki ufak mı kaldı? <laughs> Allah'ım ya. Kafası çok büyük, gövdesi çok ince. Kibrit adam gibi bir şey olmuş Hüseyin. Neyse ki tünele kaçtık kaçtık yani. Burada yakalayamaz herhalde. sıfır on beş yazıyor orada ama bu sıfır on beş yazısı neyin yazısı onu bilmiyorum. Allah az da dosyordum atık suya var ya. Aa, aa. Geldim. Verin. Verin elmasları. Her şeyi toplayacağım. Bunlar mıymış elmas? Bunlar niye rengarenk böyle?
Güvenliği atlattığımıza göre bütün mücevherleri alabilirim. Elmasları aldım. Oh be, mücevherleri çalmak için bardağa takla diyor. Çok geç, zaten çaldım. Bir de buradakiler kaldı. Hepsini aldım. Checkpoint aldım lan ben. Heh. Oha, en büyüğü. Sarı bir şey aldım. Ayvah, alarm çaldı. Suçlu porsuk. Kaç. Vallahi çaldı, alarm çaldı. Hop hop. Nereye gideceğim ben? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Bunu zıplasam ölür müyüm? Yok, varillerden yakalanmamam lazım. Yakalanmamam lazım. Her şeyi ağır taşıyorum. Nerede taşıyorum bilmiyorum ama. Ne diyor? Hadi buradan çıkalım. Çıkalım. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Bu ne la? Aa, kamyon. Lan içine girseydim. Gel düşeysem. Götürüyorlar beni. Nereye götürdüler beni? Garip bir yere geldim ben. Aa, bir sürü elmas var la. Bu ne? Neyse, yapacak bir şey yok. Bitirdik herhalde. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Sağdan soldan çıkan videoları takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.